Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla emekli öğretmenlerle kahvaltı programında bir araya gelerek günün anlam ve önemine dikkat çekti.
Bu topraklar yüzyıllardır süren karanlıklardan savaş meydanlarında kurtulmadı. Yüzüncü yılını kutladığımız bu laik, demokratik, sosyal hukuk devleti uluslararası anlaşmalarla kurulmadı. Kanla, savaşla, gözyaşıyla, yoklukla ve yoksullukla kuruldu. Ama arkadan nöbeti sizler devraldınız. Eğitim ordusunun neferleri olarak sizler devraldınız. Çünkü sizdeki o önemi, o ön yargısıyla gören, ileri görüşüyle, uzak görüşüyle değerlendiren Mustafa Kemal eğitime o kadar çok önem veriyordu ki benden çok daha iyi bunu sizler biliyorsunuz. Kurtuluş Savaşı'na bin dokuz yüz yirmi bir yılında düşman askerleri Polatlı'ya yaklaşırken Eskişehir'den Mustafa Kemal Ankara'da Eğitim Şurası'nı kuruyordu. Açış konuşmasını yapıyordu. Çağdaş Türkiye'nin temellerini orada atıyordu. O çağdaş eğitimi yakalayabilmek için gelişmiş ülkelerde bunun örnekleri nelerdir? Onları paylaşıyordu. O kardelenlerin yetişmesi için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyordu. Bu arada köy enstitüsü mezunları, yaşayanların hepsinin ellerinden öpüyorum. Benim için ayrı bir kutsallığı olan öğretmenlerdir. Keşke köy enstitüleri kapatılmasaydı ya da keşke bu önemi kavrayan bir siyasi iktidar ülke yönetimine gelse, köy enstitüsü anlayışını ihya ederek Türkiye'nin önünü açsa. O aydınma, aydınlanmacı felsefenin yaratıcıları, o köylerde öğretilen, bir öğren, öğrendikleri bilgilerini Türkiye'nin dört tarafına ulaştırabilmiş olsalardı, bugün Türkiye her anlamda örnek bir ülke olacaktı. Ama maalesef ağalar baktılar ki maraba uyanıyor, maraba aydınlanıyor. Ağayı sorgulayacak hale geliyor. Onun için maalesef gözlerini kapattılar. Ben ne zaman görsem köy enstitüsü mezunu öğretmenlerimizin ellerine sarılırım. Onlar benim için gerçekten çok müstesna yerdedir. Ve sizler de onların takipçisi. Eğer bugün köy enstitüsünden sizler mezun olamadıysanız bu sizden değil, devletin ayıbıdır. Keşke o anlayış olsaydı da sizler de oradan sizden sonra gelecek nesilleri yetiştirebilmiş olsaydınız. Ama inanın Ben şimdi öğretmenlerimi düşünüyorum. Öyle hepsi tek tek gözümün önüne geliyorlar. O kadar çok emeği var ki vefat edenlerin ifade ettiğim gibi ruhu şad olsun. Sağ olanlara sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Bugün Kırklareli'de biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün Kırklareli'den nice cevherler yetişiyor. Nice değerli insanlar yetişiyor. Onları yetiştiren de işte sizlersiniz. Bu gurur da sizin. Bu gurur hepinizin. İşte milletvekili yetişmişse siz diyorsunuz ki bu benim öğrencim. Doktor yetişmişse, mimar mühendis yetişmişse diyorsunuz ki bu benim öğrencim. Koltuklarınızın altında iki tane karpuz gibi kendinizi hissediyorsunuz değil mi? Müthiş bir gurur içerisindesiniz. İşte bizler de sadece yirmi dört Kasım'larda değil, senenin geriye kalan üç yüz altmış dört gününde de aynı sevgiyi, saygıyı sizlerle gö- size karşı göstermekle adeta görevliyiz. Vicdani sorumluluğumuz var. Ben imkanlarım ölçüsünde bunu her zaman yerine getirmeye çalışıyorum. Her birinize her zaman sadece bir telefon uzaklığındayım. Bugün aramızda Hüseyin Hocam'dan öğrendiğim kadarıyla iki öğretmenimiz kendilerine davet ulaşmadığı için aramızda değiller. Onların da hoşgörüsüne sığınıyorum. Biz bu listeyi Milli Eğitim Müdürlüğü'nden aldık. Bir yerde bir eksiklik var ki, var ki onu da telafi ederiz. Yine de ulaşamadığımız öğretmenlerimiz varsa hoşgörülerine sığınmak istiyorum. Minnet duygularımla, şükran duygularımla sizleri selamlıyorum. Bizler dünün çocuklarıyız. Size minnet, şükran borcumuz var. Ama biz bugünün anne ve babalarıyız. Size teşekkür borcumuz var. Ben sizlere yaşamın her alanında sağlıklı, mutlu, sevgi dolu bir yaşam diliyorum. Hepinizi seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu ve umutlu olsun. En derin saygılarımla.